Merhaba arkadaşlar. Malum haliniz Anadolu'da derinler, hem Kürtlerin hem Türklerin derinleri maalesef hizmet hareketini hiç sevmediler. Hizmet hareketini sevmemelerinin nedeni hizmet hareketinin Anadolu halklarına verdiği eğitim, öğretimdi. Çünkü derinler maalesef cehaletten besleniyorlar. Ve Anadolu halklarının cahil kalmasını, nötr kalmasını, şuurlanmamasını ve kendilerine bir yol çizememelerini emel ediyorlar. Bundan ötürü hep ama hep hizmet hareketi, hizmet hareketi gönüllüleri ve Hoca Efendi ile uğraştılar. Daha evvel bir kısım mor odalarda rastlamıştım. Bugün tekrar gördüm ve dolayısıyla böyle bir videoyu bugün kısaca yapmaya karar verdim. Mor odalarda ve benzeri yerlerde, sosyal medyada maalesef Hoca Efendi'nin güya Kürtlere karşıymış gibi onlara komplo kurduğunu anlatan bir video gösterime koyuyorlar. Kırpmışlar, kısmışlar, evirip çevirmişler ve diledikleri hale getirmişler. Videonun aslı Bamteli sohbetleri içerisinde kolayca bulacağınız şekilde sizi bekliyor. İsmi Yolumuz ve Üslubumuz. Hoca Efendi bu videoda hizmet hareketi evlerine derinlerin yapmayı planladıkları bir kumpası anlatıyor ki 28 Şubat'tan sonra bunu çokça anlattı ve bizler de evlerle alakalı gerçekten çok yoğun çaba o dönemlerde sarf ettik başımıza böyle bir problem gelmesin diye. Çünkü evlere uyuşturucu ve evlere silah koymayı, bizim güzel insanlarımızı, karınca ezmez efendileri maalesef terör ve benzerleriyle suçlamayı ve buradan hizmet hareketi üzerine gelmeyi planlıyorlardı. Muvaffak olamadılar. Çünkü arkadaşlar her yönüyle müteyakkız, uyanıktı. İşte Hoca Efendi bu Bamteli sohbetinde bu meseleyi anlatıyor. Aman dikkat edin, evlerinize bir kısım insanlar vasıtasıyla silah ya da uyuşturucu koyup üzerinize gelebilirler. Evlerinizi ve sizleri suç örgütü gibi gösterebilirler ve size terörist diyebilirler diyordu. Ben sizi kesilen, kırpılan videonun bir parçasıyla baş başa bırakıyorum. Tekrar ediyorum, bütününü Yolumuz ve Üslubumuz isimli Bamteli sohbetinde bulabilirsiniz. Muhabbetlerimle.
Size düşen şey, ben bana düşen şey demiyorum çünkü ben o işin ehli değilim. Ama size inancım tamdır Allah'ın izniyle, inayetiyle. Kirlenmemişsiniz. Kirli mürekkep size bulaşmamış. Ruh çehrenizi, kalp çehrenizi kirletmemiş Allah'ın izni inayetiyle. Gelecek size emanet. Bence bu disiplinler çerçevesinde herkese kucağınızı açmak şiarınız olsun. Dövseler bile, sövseler bile, dövene elsiz Yunus sözü, sövene dilsiz, derviş gönülsüz gerek. Baştaki şeye geldi mi yani? Gönül çalabın tahtı, çalap eski Orta Asya dillerinde bazen tenkri, biz Tanrı diyoruz. Bazen de çalap demişler, kullanmışlar. İlah karşılığında kullanılan tabirler. Gönül çalabın tahtı, çalap gönüle baktı. Kim gönül yıktıysa o iki cihan bedbahtı diyor Yunus. Gönül tamirine bakmak lazım. Bugüne kadar değişik kötülükler yaptılar. Değişik. Birileri. Cenab-ı Hak bizim bu onların kalplerini ıslah eylesin. Düşüncelerini ıslah eylesin. Sırat-ı müstakime hidayet buyursun. Sırat-ı müstakimde sabit kadem eylesin. Ama bitmedi. Gidenler gittiler dedikleriyle arkadan gelenlere düşüncelerini miras bıraktılar. Biz meseleyi buraya kadar getirmiştik. Bundan sonrasını da bakın, bu önemli kazanıma bence vefanın gereği siz bu işi, bu süreci devam ettirin. Süreç diyoruz şimdi, vetireyi süreç ettik. Bu süreci siz devam ettirin. Duymuştum ben bunları. Yani bunların evlerine şu sizin samimane, vefakârane, hırzı can ederek, çok defa belki maaş almadan da hizmet ettiğiniz, gözünüzü kırpmadan dünyanın dört bir yanına gitme gibi bir civan mertlik sergilemenize karşılık, bunları bitirme adına şöyle bir şey yapılabilir. Mesela iki tane PKK'dan diyelim, PYD'den, PJAK mı var bir tane? Adlarını da belleyemedim, o kadar şerşebekesi var ki. İki tane ajan kiralarsınız. Mesela dersiniz ki, biz uyuşturucuyu bu hareket mensuplarından alıyoruz.
Ve sonra bir kısım sistemleri harekete geçirirsiniz. Size nispeti söz konusu olan evlere baskınlar yaparlar. Giderken de götürüp bir torbayla bir yere bir şey korlar. Bunlar söylendi. Silah da korlar. Telaffuz edildiği gibi terörist diyebiliriz bunlara. Bu defa da uyuşturucu kaçakçılığı, teröre hazırlık filan diyebiliriz. Bunlar geçmişte dendi. Geçmişte diyenler geleceğe emanet ettiler. Gelecekte gelenler de bu emanete hıyanet etmemek için onu yapmama azmı, cezmi, kasti, kararlı içindeler. Fakat bütün bunlara rağmen el alem insanlıktan uzaklaşabilir, fersah fersah uzaklaşabilir. Fakat bu bizim insanlıktan uzaklaşmamızı meşru kılmaz. Biz biziz. Hazreti Muhammed Mustafa'nın yolundayız sallallahu aleyhi ve sellem. O Ebu Cehil'in ayağına 50 defa gitmiştir. 50 defa ruhunun ilhamlarıyla onun gönlüne girmeye çalışmıştır. Ve hiç kırılmamıştır. Aşıktır incitenden, incinme incitenden, kemalde noksanmış incinen incitenden. İncinsen de incinme, kırılsan da kırma, dövülsen de dövme, hakaret edilsen de hakaret etme. Başkalarının naseza nabeca şeyleri senin bu temel değerlerinden uzaklaşmana sebep teşkil etmemeli. Vesile olmamalı, meşru kılmamalı onları. Biz insanlığımızı, re'fetimizi, şefkatimizi, aleme bağrımızı açtığımızı bir namus gibi bilmeliyiz ve onu bir namus gibi korumalıyız. Allah'ın izni, inayetiyle. Biz buyuz. Yedi cihan bir kere daha bunu duysun. Vesselam. Allah'ın binlerce selat selamı başta insanlığın iftihar tablosunun, sonra da sizin üzerinize olsun.